Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Asaf bugün. Evet, bugün arkadaşlar bugün başlığını gördüm ne yapıyoruz bugün. üç karakterimi, üç kartımı dokuz seviye yapacağım arkadaşlar. Destansı pazar pazarın sayesinde. Cellatı takas yaptım şurada. Bakın. Şu, nerede? Evet, burada. Bakın tüccarda. Onu verelim bakalım. Sonra cadı nereden çıktı? Cadı dokuzdu. dokuzdu. Cadıda kart istedim. Bu da yavru ejderha da buradan çıktı. beş tane. Aa, ama bu da on oluyormuş arkadaşlar. Ama bunun ayrı videosu gelecek. Ama altını yok oğlum ona. Oha lan. Bunlara altın yeter mi? Yetmez. Ne yapacağız arkadaşlar? Hangisini? Bir tanesini yükseltebiliriz. Ben cellatı yükselttim. Vallahi cellata bastım. Benim çok altınım vardı aga. Benim altınlarım yok. Arkadaşlar altın bitmiş bende. Vallahi altın bitmiş. Billahi altın bitmiş. Aa doğru, bekle bekle. Ben bunu on yaptım ya ondan. Babamın ondan çok para aldı. Bu kaç? O altı tane vermem. yetmiş kalmasın. Yok. Ben cellatı seviyorum arkadaşlar. Cellatla ben bir maça gideceğim. Seviyorum cellatı çok. Bu benim yeni destem. Bir tane deste kurdum, böyle bir deste. Full atak, atağa bağlı bir deste. Birazcık da savunma koyalım değil mi ya? Savunmasız deste olmaz ki. Tek, tek bir savunma var ama ne yaşayalım? Aslında ben onu da sa saldırı olarak kullanıyorum da. Heh. Şaka şaka savunma. Cellatı koyalım bir şeyin yerine. Kıvılcımın. Bakın arkadaşlar bir maç atalım. Cellatla bence yeneriz. Ama beş level almış. Neyse arkadaşlar bakın ben işte çoğu zaman böyle savunmalarda kullanıyorum. Atladığı gibi öldürüyor. Abi ben cehennem ejderhasını koyarım sana. Hacı'da da Hacı'da da basayım. Hacı'da bakayım sana. Adamsın Haydut. Hadi bakalım. Hadi sana vur oraya. O, o da vursun. Evet. Bravo. Çok iyi oldu. Arkadaşlar çok iyi vurduk adama.
Ah be, Goblin'e yetişmiyor şey. Böyle şey. Hadi bakalım bu Goblin'e. Bu Goblin'e. Neyse. Adamlara iskeletleri koyayım. Çünkü adamların kesin yüzde yüz iskelet algısı vardır. Yok ya. Yok diyorum. Arkadaşlar her zaman kartlarınızı beklesin. Böyle Allah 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 diye yollamayın, sonra kalırsınız. Sonra mal gibi kalırsınız vallahi. Bak benden tavsiye size. Bakın ben saldırımı yaptım. Şimdi onlar ölene kadar benim altı tane alt iksirim doğar. İnşallah doğar. Ama doğar yani. Ama çabuk çabuk olmaz, ölmez ki. Bakın arkadaşlar beş iksirim, beş iksir oldu. altı iksir oldu. Hemen oldu. Şimdi ben adam savunmaya harcadı iksirlerini. Şimdi ben bir bunu attım. Tekrar bir iksir daha fullenecek şimdi. Bak minik Pekka'ya karşılığında bu. Cellat. Cellat bir savuracak şimdi. Öldürecek onu. Hop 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 hop. Evet bakın. Dediğim gibi oldu. Mega Şövalye atsana. Şimdi Mega Şövalye'ye karşı var. Evet. Evet, teşekkür ederim Mega Şövalye için. Buz büyücüsü atacak. Evet. Benim dediğim gibi oluyor her şey. Her şey dediğim gibi baba. Ha ha ha. Evet çok iyi. Mega Şövalye'yi de aldık. Şimdi oradan oradan bir saldırı yapalım. Of çok iyi geliyoruz o zaman. Of çok iyi geldik. O bak şu anda işte arkadaşlar sürem azaldığı için ben bütün iksirlerimi harcıyorum. Ama şimdi harcamayacağım. Birazcık bekleteyim sonra harcarım. Ona vurdum. Evet bravo bravo bravo. Fakat arkadaşlar öne geçtik. <laughs> Böyle. Böyle işte maç alınıyor abi ya. Ne kadar kolay basit. Mega şövalye atacağız sen de biliyorum. Of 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 sıkıntı çıkartır. Of sıkıntı çıkartır. Of. Şimdi maçı yenelim hadi bakalım. Hadi bakalım taca doğru koç binicisi alacak o ya adam haberi, haberi yok koç binicisinden. Evet koç binicisinden hala haberi yok adamın. Hala haberi yok koç binicisinden. Uzun koç binicisi alamadı, vuramadı. Neyse. Bir sıkıntı yok. Bunu koyacağım. Bir şey yapamayacağım. Hoppa. Abi görmedim ben onu. Abi Mega Şövalye sen oraya niye alamıyorsun? Abi ya. Güzel savunma yok arkadaşlar. Güzel savunamadım adamı.
Savunma minyatür. Hangi atağı çıkartalım? Hangi atağı çıkartalım? Haydut atağını çıkartalım mesela. Haydut çıksın. Kıvılcımı da çıkardık. Haydut'u da çıkardık. on bir seviye geldi. Evet. Ama ben çok on bir seviye gelmişliğim var. Ama yani çok zor oluyor abi on bir seviye. Baksana ya. Full on bir, full on bir. Cellat'ı da buradan bastım ben. Sende iskelet ordusu da vardır. Tomruk varmış. on bir seviye bombacı. Bu ne oğlum böyle? on bir seviye bombacı ne yani? Bu ne böyle? Hocam ben şimdi elli dolar barımı atacağım da benim elli dolar barım yüzde yüz kaybedecek. Onun için mega şövalye. En sağlam saldırı arkadaşlar. elli, elli dolar varla şey. Öfke. Acayip bir şekilde güçlü. Al o bombacıyı. Alamadın değil mi? Seni gidik zekalı. Şimdi bunu atacağım. Saçma olacak. Ama saçma olsun. Maç kaybedeceğiz. Adama tacı verdik. Tacı tacı. Adama tacı verdik. Aga. Evet, benim iskeletler. Bu ne be? Arkadaşlar bu ne böyle ya? Adam çok güçlü. Onun için ben böyle şeyler onu istemiyorum yani. elli dolar varım benim on. Adamın on bir. Balıkçıyı alırsın sen de. O kadar ezik değilsin değil mi? elli dolar evet. Tam dediğim gibi. O elli bu ah. Arkadaşlar şu anda ben de adamın canını bayağı, bayağı düşürdüm. Şu anda ben de madenci olsaydı madenciyle adamı yenebilirdim. Ama madenci yok işte. Şöyle şuraya bir mega şövalye atayım ben. Şurada şuraya bir cehennem ejderhası iyi gider. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oradan onu alacağız. Buradan da buraya alacağız. Çok iyi ya, çok iyi ya. Of çok iyi gittik. Adam, adamı bile yenebiliriz şu anda biz. Of adamı bile yenebiliriz şu anda biz. Of of of. Bakalım. Bekle. Bekle ben şu anda bir tedirginim. Yeneceğiz adamı çünkü. Hop böyle bir şey yapayım. Hop böyle bir şey yapayım. Hop böyle bir şey yapayım. Hop böyle bir şey atayım. Hoppa hoppa hoppa. Ha yeniyoruz adamı. Ha. Bakın arkadaşlar işte böyle yeniyorum ben adamların full.
<laughs> İyi oyundu. Bakın arkadaşlar nasıl geriden gelip de yendim. İşte böyle yeniyorum abi ben. Bakın dokuz seviye yenemedim. on bir seviye yendim. <laughs> Çok mutluyum. Bunda da elli iki yani aga baya bayağı geçtik yani. Akşam üç kişi geçmekle uğraştım. Şu Merve'yi nerede, nerede şu Merve denilen çok kız? Yok lan. Meltem'miş lan, kasmış ya. Lan Meltem'miş onun adı. Lan ne zaman kastın sen? He, yok kasmamış oğlum, kırk beşteyiz zaten. Tamam tamam ben elli iki ile geçtim onu. Hep onu geçmeye çalışmıştım. Sonra başkalarını geçtim. Sonra yine düştüm. <laughs> Arkadaşlar ben şu altını altındaydım biliyor musunuz? Şu, şu altına gelmiştim, sonra düştüm orada. Bu da son maçım olsun diyecektim. Ama ada aga bıktım ama aga. Vallahi bıktım. on bir seviye ne ya? A F K değil misin ya? Oha on iki seviyenin onu durduramam ki ben onu. Oha oğlum hayır ama durduramam yani. Ok atma bana, ok atma. Baksanıza arkadaşlar ya, bu ne oğlum böyle? Bu ne lan? Bu ne lan böyle? Mezar taşına bak, on iki seviye hayvan. Cellat iyicine onu tutabilir. Tutamadı. Bir cellat tutamaz. Evet arkadaşlar maçı G G kaybettik. Evet arkadaşlar sizin bu maçı izlemenizi istemiyorum. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bu videoma da bir izlenme gelirse, sadece bir izlenme. Daha Minecraft, Minecraft değil. Şey videosu gelecek arkadaşlar. Clash Royale. Oyunun adını unuttum lan. Arkadaşlar ben direkt maçı salıyorum zaten yani. Kaybettim yüzde yüz. Şunu da bir atayım. Adamın zamanını harcayayım, sonra salacağım maçı. Ya ok atma. Tamam arkadaşlar hemen YouTube'a girelim bakalım. Kaç izleme var. Sniper'a. Sniper kaç izleme ya?
Minecraft'ta neden yaptım videosu bir izlenmiş. Bu üç izlenmemiş. Evet, sniper nerede? Burada arkadaşlar. altı izlenme. Oha lan. Hala mı? Baksanıza arkadaşlar. Kaç beğeni? Bir beğeni. Bir beğeni. Onu da ben. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bay bay.